Namaz kılan Müslüman, teravih namazını kılan bir Müslüman, amel defterlerini temize çıkarıyor, tertemiz bir hale getiriyor. Cennetin anahtarı namaz oluyor. Cennetin kapılarından bir tanesinin adı da e, oruç kapısıdır, Reyyan kapısıdır.
R'ye.
Cennetin kapılarından bir tanesinin adı infak kapısıdır, hayır kapısıdır. Yani bize el açan bir Müslüman, e, elimizle sadakayı gizli ya da açık verirken, yeri gelir gizli verelim, yeri gelir açıktan verelim, diğer eşimiz dostumuz da görsün de şu yardım edilmesi gereken yere onlar da yardım etsin diye açıktan veririz ama e, fakir incinecekse, mahcup olacaksa da gizli veririz. Sağ elimizin verdiğini sol elimiz görmez. Ama biz hayırları veririz. Allah elden ayaktan müstesnadır. Herhangi bir tarif yapamayız ama Allah Celle Celaluhu bizim verdiğimiz yardımı kendi sağ eliyle kabul eder düşüncesiyle biz yardımı o niyetle vermeliyiz. Dolayısıyla bir bütün olarak ifade edecek olursak, men sâme Ramazan imanen ve ihtisaben gufira lehu ma tekaddeme min zenbi. Ramazan-ı Şerif'i bir bütün olarak değerlendiririz. Bayram sabahına çıkarız. Bayram sabahında bu hadis-i şerifi muhatap oluruz. Kocaeli'mizde e, her ilçede hatimli teravih var ve toplam otuz dokuz ayrı camimizde hatimle teravih namazı kılınıyor.
Evet, bizim de hemen yanı başımızda Çınarlı Camimizde e, hatimli teravih e, eda ediliyor.
Evet, evet.